Oh.
Al şunu Cafer.
Beğenmedin mi?
Güzel olmuş da yiyemiyorum.
Yemen lazım Sabri Bey. Kuvvetten düşersin sonra. Heh, hiç olmazsa bir elma ye.
İstemem.
Elma yenir canım. Bak ilaç içeceksin. Boş mide olmaz ki.
İstemem dedim oğlum.
Hı. Dur. Hı. Kütür kütür elmaymış vallahi. Bak yemezsen darılma. Hatırım için bir diş.
Ah kaldırma ya şimdi!
Tamam canım sinirlenme. Senin hatırın için söylüyoruz. Hı? Hı? Sabri Bey.
Efendim?
Ne olacak şimdi bu benim iş?
Hangi iş?
Şey işte canım, bizim evlilik işi.
Patladın, patladın. Şimdi sen her dakika bunu soracaksın bana.
Yok canım. Öyle aklıma geldi de.
Hiç aklımdan çıkmıyor desene şuna.
Şunu bari ye. Bak küserim. Ölümü gör hadi.
Vay git başımdan be adam. O ne be?
Gitti bidonlar.
Haydut! Bu saatte sarhoş mudur nedir? Koş bak şuna!
Tamam Sabri Bey.
Ödesin parasını serseri. Bırakma yapış şakasına.
Bırakır mıyım hiç?
Yeni yetme alıyor babasının arabasını. Elinde üç günlük ehliyet, çoğunda o da yok. Kızlara hava atacağım diye garç guç. Al bakalım.
Hey, bana bak! Ne dikiliyorsun orada? Hiç mi insan görmedin? Gel al şunu. Korkma yeğenim, ısırmaz bunlar.
Bir dakika efendim. Nereye gidiyor o köpekler?
Bana bak! Öyle yüzünü gözünü buruşturarak hakaret etme hayvanlara. Bunlar senin bildiğin köpeklerden değil.
Ne olursa olsun efendim. Apartmanda çoluk çocuk var, sormayacak mıyız?
Bana hesap soracak adam daha anasının karnından doğmadı. Sen benim kim olduğumu biliyor musun arkadaş?
Kim olursanız olun efendim. Apartmana giremezsiniz o köpeklerle.
Öyle bir girerim ki... Burası benim kardeşimin evi.
Kim kardeşiniz?
Yavuz.
Ha? Ha.
Ha ya.
<laughs> Öyle söylesenize beyefendi, buyurun.
Al şunu.
Koş Cafer, al beyefendinin çantasını.
Korkma, bir şey yapmaz.
Korkma oğlum, bak ne şeker şeyler. Allah kahretsin, bir bu eksikti.
Hadi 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 hadi.
Gelsene yeğenim.
Sonra şey olmasın.
Ne olacak be, gel. Amma ödlek misin sen daha, gel.
Bin hadi oğlum, bir şey yapmazlar, baksana ne uslu şeyler.
Ya ya ya. Sen sen bin sen hadi.
Gelsene oğlum. Gel.
Tamam.
Allah Allah.
Ay. Hış, hış.
Hani ne oldu, yediler mi seni?
Yok canım, yer mi onlar amcalarını hiç? Ay.
Ben onlarla sabahtan akşama güreş tutarım. Alt alta üst üste.
Sağ ol. Maşallah, maşallah, maşallah.
Ben bunları insana değişmem, insana.
Evet, iyi, iyi. Al koynuna da yat.
Niye gelmiş?
Bilmem, bir hafta buradaymış.
Yandık köpeklerle.
Vallahi bu kardeşinden de manyak.
İyi ki fazla üstüne gitmedik.
Ya o canavarlar ne yapar adamı sonra?
Didik didik ederler de vallahi parçanı bulamazsın.
Ya ay, ne yapacağız Sabri Bey? Şimdi bütün apartman homurdanmaya başlayacak.
Hiç boşuna homurdanmasınlar. Bir hafta bunu çekeceğiz. Hı. Tek tek dolaş katları söyle onlara. Hı. Ben bu herifle uğraşamam. Hı. Pamuk takasınlar kulaklarına, canımızı sokakta bulmadık.
Ama ne?
Zaten hastayım.
Ya ya hastasın sen, hastasın, hastasın.
Ay.
Hadi, hadi hasta.
Ay.
Ha, hasta, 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 hasta. Kendi başını ye it oğlu it.
Ya
Bitti mi yine?
biz bittik biz. Nereden çıktı bu köpekler yahu?
Misafir geldi misafir. Bir hafta böyle.
Olmaz ki bu. Başımız şişti, başımız.
Vallahi yapacak bir şey yok. Kulağına pamuk tıkayıp yatacaksın. Emir böyle.
Kepazelik bu. Kepazelik.
Vallahi kepazelik. Şu adam bile çileden çıktıktan sonra. Hüt, hüt be!
Haydi oğlum hoppa haydi aslanım haydi. <laughs> Haydi haydi oğlum haydi haydi. Haydi.
Ay! Ay yıkılacak ev. Ev yıkılacak.
Yok bir şey canım, yok bir şey. Adam köpekleriyle oynuyor.
Patlasın. O nasıl köpek öyle?
İki tane anne sürekli ağlıyorlar. Vov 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 vov.
Ay!
Horozlar gitti, biraz başımızı dinleyeceğiz derken bak ne geldi.
Daha neler gelecek kim bilir. Hayvanat bahçesine döndü ev. Ay!
Ko- korkma, korkma, korkma kızım, korkma.
Su iç, su iç, su iç.
Su iç, su iç.
Ne yapacağız sabaha kadar bu evde Şükrü?
Sabaha kadar sürmez canım, şimdi susarlar. Dinlemeyin siz onları canım, dinlemeyin, dinlemeyin.
Haydi aslanım haydi. Hey.
Ay! Ay çöküyoruz.
Tamam, tamam canım.
Şükrü çöktük.
Ne, aa, ne çökmesi? Çocukları korkutma.
İyice azdı adam.
Tamam, bi- bitti. Bak, bakın. Ah, aa, işte bu kadar.
Taşınalım bu evden Şükrü. Çekilecek bir dert değil. Ben bıktım artık.
Nereye taşınıyoruz Nazancığım? İki köpek yüzünden nereye taşınıyoruz?
Bunlar köpekle kalmaz. Bu gidişle eşek bile sokarlar eve. Ay!
Durun, durun.
Ay!